Ohio'da aslında üçüncü kışımız ama bu kış bunalımlar bunalımlar. Hava çok soğuk, hastalıklar yakamızı bırakmıyor. Ama şükürler olsun ki evimiz çok sıcak. Amerika'da ısıtma sistemleri gerçekten çok güzel. Evler çok sıcak oluyor büyük olmalarına rağmen. Bugün karın kışın ortasında hafif de olsa sıcak bir gün güneşi gördük. Güneşi görünce de hemen kendimizi sokağa attık. Kışın yapabileceğiniz etkinlik yok mu diyeceksiniz biliyorum. Var ama gerçekten hava çok soğuk. 5 dakika dışarıda duramıyorsunuz. Çıkınca da vücudunuz böyle taş kesmiş oluyor. İnanılmaz yoruyor sizi. Dışarı hiç çıkmamak daha hayırlı. Ohio'nun kışının tek sevdiğim yanı böyle hava çok soğukken bir anda yaz gününden bir gün size hediye edilebilir. Bugün de o günü yaşıyoruz. Güneşi gördük, çocuklarımızı aldık, dışarı çıktık, dışarıda yürüyüş yaptık. Sonra biraz hava soğuyunca AVM'ye girdik. Onlarla birlikte eğlendik, güldük. Ohio'da 10 yılın en zorlu kışını geçiriyoruz ve bu güneş için Allah'a şükürler olsun. Günün tadı damağımda kaldı resmen. Videomuzu beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Güzel beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.